Merhaba arkadaşlar, EMİREMBİYA H D arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Tabu'nun ikinci bölümünde oynuyoruz arkadaşlar. Tabi Emre var da, Enbiya var.
Tabu, tabuların.
Tabu denince akla hemen Emre gelir.
Evet. İki bölümdür geliyorum.
Evet arkadaşlar. Bu arada videoyu izlemediyseniz şuralardan bir yerlerden izleyebilirsiniz videoyu. Öteki videoyu.
Abone de şuralardan bir yerden olun.
Evet, alttan olun abone. Bak olun.
Aynen arkadaşlar, like da atmayı unutmayın.
Olun. Olun alalım onu.
Arkadaşlar yorum da atın. Bu çocuk neye göre video çeksin?
Evet.
Buna göre bir video falan bu bu oyundan video çekin deyin. Bak gariban ne oyun bulamıyor.
Evet arkadaşlar.
<laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi oyuna geçelim. İlk bekle, ilk başta şeyi anlatalım arkadaşlar.
Hadi başla.
Kim kimi anlatıyor? Kim kim kimi kesiyor?
Ben ilk başta M B I ben N B I'yi anlatacağım. Sonra Emir N B I'yi anla-, anlatacak. Sonra ben Emir'i anlatacağım.
Hayır arkadaşlar. Emre abim bana, ben abime, abim de Emre abime anlatacak.
Anladınız mı arkadaşlar?
Okay, let's. Hadi başla.
Evet arkadaşlar, şimdi oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir başlayalım oyuna arkadaşlar. Şöyle takım değiştir diyelim ve başlayalım. Bir dakika. Evet tamam oldu.
Geç bunu geç.
Geçeyim mi?
Geç.
Son kararın mı?
Evet.
Ya abi geç diyor da bekleme.
Arnold oğlum saniyeden yiyor ya.
Bunu da geçeyim değil mi?
Bir karşı iki takım neye çıkıyor? Bilmem neye çıkıyor.
Oyuna.
Tamam boş ver.
Yarış.
Boş ver.
Geçiyor.
Evet. Dur bir dakika. Vız.
Sinek arısı.
Aa.
Başka?
Sinek arı.
Adamın da projesi.
İlk defa bir tane.
Heh. Bugün karneyi nereden aldın?
Okul.
Hı. Sen hastalanınca nereye gidersin?
Eczane, doktor.
Bir tane isim var.
Ali.
Ya e, nasıl tarif etsem? Bir şeyden azıcık azıcık akmasına ne diyoruz biz?
Bitti! Bitti hocam, bitti!
Damlaya damlaya göl olur.
Bitti!
Damlaydı.
Bitti!
Ah.
Bitti! Evet arkadaşlar, şimdi N B A falan anlatıyor arkadaşlar. Geçelim oyuna. <laughs> Evet arkadaşlar, geçelim şöyle oyuna.
Evet.
Bakma.
Evet arkadaşlar, şimdi N B A Emir'e başlatacak.
Ya abi bak bakma.
Sen biraz bana
Arkadaşlar bakarlarsa, bakarsa bu videoyu siliyoruz.
Evet arkadaşlar ya.
Döner misin Emir?
Ayrı oğlum, sen ettin.
Ya abi döneceğim bu.
Emir döner misin?
Vallahi dönmeyeceğim ya, vallahi dönmeyeceğim, yemin ettim ya.
Kamera şöyle.
E oğlum.
<laughs> Vallahi dönmeyeceğim diyor bakın. Vallahi bakmayacağım değil, vallahi dönmeyeceğim.
Oğlum yemin ettim, devam etsene şöyle sen.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Hmm, böyle inekten yapılır. İnek.
Süt, kaymak.
Oha bildi.
Kopya verdi lan. Yeah.
Oo, hani bir tane biz filme gitmiştik sinemada. Kardeşim benim de hani bir tane Murat var.
Murat Boz.
Onun ötekisi.
Sevgilisi olan mı lan?
Hayır ötekisi.
Nasıl ötekisi lan?
Ya hani vardı böyle bir filmde böyle.
Burak Özçivit.
Ha geç.
Vay.
Bu ne lan? Geç.
Geç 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 geç.
Hmm, geç tamam geç.
Eh be!
Geç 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 geç.
Böyle. Böyle. Baksana.
Böyle.
O ne lan? Geç pas pas geç.
Kıyafet.
Geç pas. Etek. Neydi lan?
Etek doğru söyledim. Babam ne içiyor?
Sigara.
Helal.
Lan her şey.
Bu ne?
Etek.
Öteki?
Nevresim.
Karyola.
Ah be.
Yan.
Eteği bilemedin.
Buradan benim abi.
Evet arkadaşlar, şimdi abim Emre abimi anlatacak. Yo.
Evet ben Emre'ye anlatıyorum şimdi. Evet.
Sen bana anlatmıştın.
Hayır Emre.
Sana Emre abim anlatacaktı.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Devam ediyoruz şimdi.
Devam ediyoruz.
Başlat oyunu.
Başlattım.
Geç bunu geç.
Söyle ya.
Bununla geç oğlum, bu ne? Bununla geç.
Emir.
Geç bunu. Bunu ben bunları nasıl anlatayım? Manyak mısınız? Geç ya. Bu biraz normal geldi ha. Ha. Ne?
Kulaklık.
Geç. Devam doğru be. Geç oğlum geç. Aga böyle biz neyle neyle ölçeriz?
Metre.
Oo var, ölçme var.
Ah be ölçme varmış.
Puh.
Allah Allah şunu nasıl anlatacağım ya? Böyle e, çok meşhur olmuş kişiler çekerler. Paparazzi derler onlara.
Aa, var var var, paparazzi var.
Fotoğrafçı.
Hadi be. Sarıdır. Sen bana anlattıydın geçen hafta.
Var var var, sarı da var.
Allah kahretsin.
Emir.
Ayakta çıkar ayakta. Elde çıkar.
O da var. Yok.
Nasır.
Ayak evet.
Aa, ayak var ama. <laughs>
Nerede var lan? Ayakkabı var salak.
Orada var.
Oğlum ayakkabı vardı ya. Beşe ölçeriz.
Hayır, ayak vardı en üstte.
Hadi hadi devam edin.
Evet arkadaşlar, buradan bu kadar süre bitti.
Bitti mi?
Şimdi ikinci turdayız.
Evet, evet arkadaşlar şimdi ikinci tura başlıyoruz arkadaşlar.
Bitmez.
Başladım ikinci tura. Şimdi kim kim anlatıyor ilk baş?
Ben N B A'ya, N B A sana, sen bana.
Aynen.
Evet arkadaşlar bu şekilde oyuna geçeceğiz şimdi.
Evet arkadaşlar, N B A'yı anlatıyor.
Evet arkadaşlar şimdi şöyle oyuna başlayalım. Takım değiştir diyelim. Başladık. Anlat hacı. Geçiyorum.
Abi göremedim.
Hayır dur.
Niye görmedin lan?
Şey, şu anda bu çıksa senin ne var?
Görüyordum abi. Saç, kelle,
Ba- devam et.
baş,
Ya derin öldü diyelim. Senin buran ne oluyor?
beyin,
Lan gittin diyorum. Burası ne oluyor? Kemik falan her tarafın gitmiş.
tas, kafatası,
Heh, doğru. Ha. Çöplerin atıldığı yer.
geri dönüşüm,
Lan bütün çöpler bir araya toplanıyor.
Olmadı geçti. Çöp dedim. Bak.
Okey.
Ne şey. Aa niye sorduk lan?
Ya ne tabuya basıyorsun şimdi?
Evet söyledim çünkü.
Bu ne?
gözlük,
Devam et.
Ya bunlar çok yüksek bu.
Sen bir tane şarkı söyledin. Oy G D K.
<laughs> Oha.
Ya abi ya devam et.
<laughs>
Oha.
Heh. Sen yemekten şeyden kesildi yani ne o?
Yememek.
Hayır oğlum. Bir özel bir ayda.
Oruçtu oruç. Evet arkadaşlar şimdi şimdi ne oldu şimdi?
Ya senin, senin söylediğini tam.
Evet arkadaşlar, şimdi Enbiya Emir'e anlatıyor. Hadi.
Arkadaşlar bu arada bir tane daha video gelecek.
Başla.
Uyandırayım yani.
Gelmeyebilir arkadaşlar.
Evet Emir, Emir senden başladık.
Açıldım ama hemen dönüküm. Burada iki saatten beri dönüyorum ben burada be.
Emre abimler yeni ne aldı?
Araba.
Öteki türlüsü.
Tekerlek.
Lan tekerlek alınır mı? Ya öteki.
Otomobil.
Hah.
Evet, geçen şeyde de aynısını.
Bu ne ya?
Yapamazsın bunu.
Dur dur. Alfabenin A ilk harfi.
A.
Geçti, A dedin, A dedin.
Ya ama ilk harfi.
Neydi lan?
Hadi hadi. Bunu bilemedi.
Oo geç.
Hadi.
Ne öteki? Öteki neydi?
Hadi hadi.
Bunu da geç.
Lan.
Ya ben bunu nasıl anlatacağım?
Deseydin ya ben buyum deseydin.
Biz neye bakıyoruz hep?
Dizi.
yirmi bir Ocak'ta ne başlayacak?
Survivor.
Helal olsun. Yarın arkadaşlar izleyin T V sekizde.
Emre abim ne takıyor?
Gözlük.
Daha demin ne bu?
Geç bunu.
Ya deseydin ya benim işte deseydin. Emre de ben buyum deseydin.
Ya geç. Ya Emre abi geç hadi be ya. Ya baktın geç şunu ya.
<laughs>
Ne? Tabu diyorum, tabu. Tabu diyorum. Ay zaten süre.
Latife.
Evet arkadaşlar.
Başka bu.
Evet arkadaşlar şimdi abim Emre abim anlatacak. Başlı, başladım.
Tamam tamam kaçış.
Böyle dur şimdi anlatamadım lan.
Allah'ım ya.
Soğuk üfler, soğuk.
Pervane.
Soğuk oğlum soğuk.
Klima.
Pervane var mı? Heh, tamam gidiyorum, doğru gidiyorum, geç.
Klima.
Bu ne lan, geç oğlum şunu. Ha şöyle şeydir böyle ışık verir. <laughs> Ateşle, ateşle yakılır, ateşle, ateşle yakılır. Işık verir.
Kibrit.
Oo ışık var.
Kibrit.
Allah kahretsin. Mumdu mum. Biz böyle para çekeriz.
Ha para var.
Ay, banka mıydı?
Ay sen. Oğlum bu nasıl bir cevap burada? Geç şunu ya. Ben bunu adamı.
Hep de Emir'e geliyor. Neden acaba?
Ha şey benim akvaryumda ne var?
Işık.
Akvaryumda ne var oğlum, sen manyak mısın?
Akvaryumdan alacaksın da ışık var işte.
Hayır.
Balıklar.
Evet geç.
<laughs> Akvaryumda ışık var.
Ben bir iş için ne yapıyorum?
Kuvvet.
Hayır, bir iş için ne sarf ediyorum?
Enerji.
Ne sarf ediyorum oğlum ben?
Enerji sarf ediyor.
Hayır.
Güç.
Geç Emre geç.
Kuvvet.
Bunu bilemeyecek zaten.
Neydi o lan?
Böyle emek oğlum emek. Geç, bitti zaten. Takvimi de bilemedim salak.
Emek değil ki ekmek değil.
Emek de emek.
Aa, ben onu ekmek zannettim.
Arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. Arkadaşlar alttan abone alttan abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bu arada öbür
Dur bir dakika sus. Arkadaşlar.